Biz yaş ekende, tek baş ekende, baqırşsaq, oynaşsaq, tartışsaq, qıynaşsaq, sahandan dümbelek, qaşıqtan çoqmar, qumandan klarnet, taraqtan gitar. Tesirli bir konser uydurıp turğanda, bar yürek tavuman borlunı urğanda, aqırtın açılır tasma şırt qapı, köreniñ maşanıñ alqalı sapı. Susuñız, ballar, der edi bizge, susuñız deymen şimdi men sizge. Babañız yayladan boldurıp kelgen, tez ketir elbez, quman, legen. Bugünde üyde balalar şartmek, kimisi sazla cata, kimisi tümbelek. Balalar boldurğan, analar küskün, bağçalar buzlağan, suvuqlar keskin. Bir qapım ötmekçün çekişe bahar, qış, köp vaqıt aç qala, tabalmay bir iş. Cümle alem faytonğa mamur ve saruş, tek baba uğraşa, ücreti arış. Balalar bu zaman bir-birin quva, bir yartı kuklağa ur-tut qavğa. Kimisi sıpıra çöplükni üyge, kimisi kölgesin ilmekte çüyge, kimisi ocaqtan qaçqan köşede, toplağan balamı sabaq üyrete. Alğanlar avuzğa ğayıpnı hazırnı, eteler tütme-tüt eski qasımı. Ya susuñız, babañız tınçlanmaq kerek, ya alqalı maşaman aşarsıñız kötek. Aqmescit, sekiz on eki biñ doquz yüz yirmi eki. Bekir Sıtqı Çobanzade.